Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün 25 Ocak 2022 Salı. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Bank of America'nın kripto stratejistleri Andrew Maas ve Alkesh Shah, dijital Merkez Bankası paralarının bugünün elektronik para birimlerinin kaçınılmaz bir evrimi olduğunu söyledi. Analistler yaptıkları açıklamada finans kurumları ve ödeme şirketleri blockchain teknolojisini platformlarına dahil ettikçe dijital Merkez Bankası paralarının benimsenmesinin ve ödemelerde kullanılmasının önemli ölçüde artacağını düşünüyoruz dedi. Charles Schwab, kripto odaklı spot ETF başlatmayı düşündüğünü açıkladı. Amerika merkezli şirket hem bireysel hem de kurumsal müşterilerine ticari bankacılık, varlık yönetimi ve danışmanlık hizmeti veriyor. Hali hazırda şirketin yönetimi altında ise 7,5 trilyon dolar bulunuyor. Grayscale DeFi Fund ve Grayscale Digital Large Cap Fund'ı yöneten Grayscale, değerlendirilen varlıklar listesine DeFi ve Metaverse projelerinin de olduğu 25 dijital varlığı eklediğini duyurdu. DeFi projeleri arasında The Sandbox, Algorand, Enjin Coin ve Axie Infinity gibi coinler bulunuyor. Kripto para piyasası Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısına odaklanmış durumda. Fed'in faiz artırımı konusunda açıklayacağı muhtemel kararların piyasayı etkilemesi beklenirken 2022 yılının ilk toplantısında verilecek mesajlar para piyasaları tarafından merakla bekleniyor. Uzmanlara göre ise Bitcoin'in yoluna nasıl devam edeceği bu toplantıdan sonra biraz daha net bir şekilde görülecek. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.